Bünyan'ımızın çocukları için, Bünyan'ımızın gençleri için anlatmaya devam ediyoruz. Peki hayallerimizde başka neler var? Olimpik yüzme havuzundan bahsetmiştik. Bunun yanında içerisinde iki halı saha bulunan, hemen alt katında fitness salonları bulunan, yine aynı yapı dahilinde yüzme havuzu bulunan bir merkezi gençliğimize hediye edeceğiz. Bu merkezle birlikte Bünyan gençliğinin sosyal anlamdaki bütün ihtiyaçlarını tek kalemde halletmiş olacağız Allah'ın izniyle. Bünyan'ın gençliği Bünyan'da yaşamanın tadına varacak. Ne dedik? İki halı saha bulunan içerisinde, üzeri tamamen kapalı, içerisinde fitness salonları bulunan, içerisinde yüzme havuzları bulunan Bünyan gençliğinin ücretsiz faydalanabileceği bir sosyal tesisi, bir spor tesisini Bünyan'a kavuşturacağız. Bunun heyecanını yaşıyoruz. Bünyan gençliği Bünyan'da yaşamanın tadına varacak.